Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel bir kurabiye tarifi paylaşacağım ki bugüne kadar yediğiniz en lezzetli kurabiyelerden bir tanesi olacağından hiç şüphem yok. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçelim. Tarifimiz için incir marmelatı kullanacağım. Benim taze incirim vardı. 1 kilo kadar taze inciri kabuklarını soyarak şekerde güzelce kaynatacağım. Bir nevi incir reçeli yaparmış gibi ama daha yoğun marmelat kıvamında olacak. İnciriniz yoksa, yani taze incir yoksa kuru incirle de yapabilirsiniz. Yaklaşık 15 tane kuru inciri biraz sıcak suda beklettikten sonra bir çay bardağı toz şeker ve çok az su ekleyerek yine incirleri püre haline getirerek hazırlayabilirsiniz. Soyduğum incirlerin üzerine 1 su bardağı artı 3 yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Sonrasında kısık ateşte şekerle inciri güzelce kaynatıyorum. Fazlasıyla su çıkardı benim incirlerim. O yüzden kapağı aralık bir şekilde suyunu çekene kadar ve kıvam alana kadar incirleri kaynattım. Gördüğünüz gibi bu suyu tamamen çekecek ve pişmeye yakında ezici yardımıyla incirlerimi güzelce eziyorum ve istediğim kıvama getiriyorum. Marmelat koyu bir kıvam aldıktan sonra belirttiğim gibi ezici yardımıyla eziyorum. Sonrasında fazla suyunu birazcık çektirene kadar kapağı açık bir şekilde kaynatıyorum ve soğumaya bırakacağım. İncir marmelatı püresi soğurken ben de kurabiyeyi hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi bu bekledikçe zaten kıvam alacak. Bir gün önceden ya da öncesinde yapıp kavanozlarsanız böyle sıcak sıcak daha sonra kurabiyelerde kullanmak üzere de hazırlayabilirsiniz. Marmelatı iyice soğuttuktan sonra üzerine bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz ekliyorum ve güzelce şöyle kurabiyenin içerisine sürülebilir kıvamda bir püre marmelat elde ediyorum. Hazırlamış olduğum iç harç kenarda beklesin. Biz de kurabiyeyi hazırlayalım. 125 gram margarin, 1 Türk kahvesi fincanı sıvı yağ, 1 yumurta, 1 çay bardağından şöyle 2 parmak eksik olacak şekilde pudra şekeri ekliyorum. Bir tam yumurtayı da ekledikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Sonrasında kuru malzemeleri ekleyerek hamurumu hazırlayacağım. 1 çay bardağı buğday nişastası ekledim. Genelde hamurlarda buğday, muhallebi puding tariflerinde mısır nişastası kullanıyorum. Bir paket vanilya ve ilk etapta 3 su bardağı kadar un ekliyorum. 1,5 çay bardağı çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. 1,5 çay kaşığı. Hamuru kulak memesi kıvamına gelene kadar un ilavesi yapabilirsiniz. Ortalama 3,5 su bardağı kadar da un ilavesi alacaktır. Elinizle kıvamına bakabilirsiniz.
Hamurun eğer unu az gelirse yayılma olabilir. Hamur soğusun diye ben 15 dakika kadar dolaba aldım. Sonrasında yağlı kağıt serdim. İki kağıt arasında kurabiye hamurumu merdane ile açıyorum. Bu hem hamurun üzerini çatlamadan, merdaneye yapışmadan kolayca açılmasını sağlayacaktır. İnceltebildiğimiz kadar hamuru güzelce incelttikten sonra dikdörtgen bir hal alması için kenarlarını pizza ruletiyle keseceğim. Hamurları hesap edemedim. Aslında ben ufak ufak hazırladım. Daha büyük hamur açarsanız iki tane karşılıklı rulo yaparak bir kere de hazırlayabilirsiniz. Ben hamurları dediğim gibi küçük bezeler aldığım için böyle iki kere iki kere uğraşmış oldum hamurlarla açmak için. Şöyle yağlı kağıttan daha düz bir zemin olsun diye hemen tezgahın üzerine aldım. Hazırladığım incir reçelinden uç kısmına koyuyorum. Az önce bahsettiğim buydu. Hamur birazcık daha uzun olsaydı karşılıklı ruloları yapabilirdim. Kalan hamurları da diğer hamurların üzerine ilave yaparak rulolarınızı tekrar tekrar merdaneyle açıp hazırlayabilirsiniz. Çok döndürmüyorum. Kalın bir rulo yapmayacağım. Şöyle bir tur kapattıktan sonra bir tur daha döndürüyorum. Sonrasında kalan parçayı da yine bıçakla kestikten sonra bu ruloları dilediğiniz porsiyonlarda dilimleyebilirsiniz. Ben böyle kare kare olacak şekilde hazırladım. Şekilli kesmek için şöyle patates dilimleyici vardı. Onu kullandım. Ve bu şekilde lokmalık incirli rulolar hazırladım. Bu kurabiyeyi daha önce marketten çok kez alıp kahvenin yanında özellikle çok sevdiğim bir kurabiye. Hazır incir de bolken yapmak istedim ve gerçekten bundan sonra hazır alacağımı düşünmüyorum. Marmelatlarımı da bu şekilde hazırladım. Sıcak sıcak kavanozladım. Sonrasında mutlaka deneyeceğim. Diğer hamurları da aynı şekilde açarak bir tepsi hamurumu doldurdum. Bu tarifle bir tepsi incirli kurabiye elde edebilirsiniz. Bu arada incirli yapmak zorunda değilsiniz. Ben inciri çok seviyorum ve dediğim gibi o hazır marketten aldığım kurabiyeye de bayılıyordum. Dilerseniz çilek reçeliniz varsa farklı marmelatlarla da deneyebilirsiniz. Farklı soslarla da. Elmalı olabilir. İnşallah bir gün elmalı da yapalım. Hem şekli hem de görüntüsü itibariyle lokmalık çok güzel olacaktır. Ve bu kurabiye hamurunun lezzeti, dokusu kıyır kıyır oluyor ve günlerce bayatlamıyor. Buna garanti verebilirim. Kesinlikle kaydetmelisiniz. Şöyle hamurlarımı rulo yaptıktan sonra devam ediyorum tekrar. Hafif bastırırsanız çok yukarı doğru yuvarlak olmaz. Küt kare bir görüntü olur hamurlarda. Ben sonrasında hamurları bir tarafa hazırladım. Hızlı yapmak amacıyla patates dilimleyiciyle hepsini bir kestim. Sonrasında da yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine aldım. Böyle çok daha kolay oldu.
Tüm kurabiyelerimi hazırladım. Fırınımı da bu arada 180 derece ayarına getirdim. Alt üst ayarda fan kullanmıyorum. Fan genelde hamurların üzerlerini kurutuyor. Şöyle ruloları tekrar göstereyim. Isınmış olan fırına kurabiyeleri gönderiyorum. Her fırın farklı ısıda farklı sürede pişireceği için hafif üzerleri böyle pembeleştikten sonra fırından alalım ve soğuduktan sonra bolca pudra şekerini bulayalım. Sıcakken bulamayalım. Sıcakken buladığınızda kurabiye pudra şekerini çekecektir ve hoş bir görüntü olmayacaktır. Tüm kurabiyeleri pudra şekerine buladıktan sonra servis edebilirsiniz. Dilerseniz kurabiyeleri saklama kabında uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Gerçekten yiyenlerin favorisi olacak bir kurabiye tarifi. Umarım deneyenler de beğenirler. Tarifi kaydetmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yeni videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızla da kanalıma destek olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen şöyle kurabiyenin dokusunu da göstereceğim. Ve dediğim gibi çok uzun süre hamuru yumuşamıyor. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Umarım sizler de denersiniz. Yiyen, tadan herkes gerçekten çok beğendi. İç görüntüsü de bu şekilde. Dediğim gibi farklı marmelatlarla da yapabilirsiniz. Ben incir ve incir reçelini de çok seviyorum. Bu şekilde kurabiyelerimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.